Herkese merhaba. Bugün sizlerle papatya battaniyeyi yapacağız. Instagram'da bunu yaparken aslında kenarının yapılış aşamalarını paylaştım. Takipçilerime sordum nasıl yapayım diye. Beyazla mı yapayım, griyle mi yapayım diye sordum. En çok gri istendi. Zaten ben de gri ile yapmayı düşünüyordum açıkçası ama takipçiler de böyle isteyince biraz şaşırdım. Çünkü genelde beyaz tercih edilir ya bebek battaniyelerinde. Hani sarı beyaz uyumludur. Ama bence sarı gri de birbiriyle çok uyumlu iki renk. 2021 yılının da renkleriymiş bu arada. Sarıyla gri. Bence yakıştılar. Siz tabii kendi zevkinize göre herhangi iki rengi birlikte kullanabilirsiniz. İsterseniz şu çiçekli kısmını renk geçişli rengarenk iplerle de yapabilirsiniz. Yapılışı oldukça kolay. İhraç fazlası ipler kullandım. Toplamda 450 gram kadar şu ana battaniyenin ana rengi için kullandım. 50 gramdan az da diğer renk için kullandım. 500 gram gibi düşünün. Tabii benim ipimin bir tanesi şöyle göstereyim size, 142 gramı 213 metreydi. Buna uygun uzunluktaysa yani ona göre hesaplamanızı yaparak ipinizi alabilirsiniz. Ben 6 ve 5,5 milimetrelik tığlar kullandım. Videonun içinde bunu nasıl daha büyük yapabileceğinizi ya da yani hangi iple başlarsanız başlayın nasıl uyarlayabileceğinizi anlatıyorum. Oldukça kolay zaten. 6 milimetreyi burası için kullandım. 5,5'u burası için kullandım. Siz istediğiniz gibi ipinizi, tığınızı büyütüp küçültebilirsiniz. Hazırsanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna da bastıysanız başlayalım. Başlangıç ilmeğimle başlıyorum. Şimdi burada 3'ün katlarında zincir çekeceğiz. Ben 90 zincir çekeceğim. Yeni doğan boy gibi çok büyük olmayacak. Siz büyütmek istiyorsanız 3 3 3 ekleyebilirsiniz istediğiniz kadar. Ben şimdi zincirlerimi çekip dönüyorum. 90 zinciri tamamladım. Şimdi şu ilkini atlıyorum. İkinciye battım ve bir sık iğne yaptım.
Bir sonraki ilmeğime önce bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra aynı ilmeğe bir yarım trabzan ve bir trabzan yapacağım. Nasıl yapıyorum yarım trabzanımı? İp aldım, aynı ilmeğe battım. Bir ip alıp çektim. 3 ilmeğim var. İp alıp hepsinden çekiyorum. Trabzanı nasıl yapıyoruz? İp aldım, battım, yine ip aldım. 3 ilmeğim var. İp alıp ilk ikisinden çekiyorum. İp alıp ikinci ikiliden çekiyorum. 2 zincir atlayacağım. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne, aynı ilmeğe yarım trabzan, aynı ilmeğe trabzan. 2 atlıyorum. Üçüncüye bağladım. Sık iğne, yarım trabzan, trabzan. 2 atladım üçüncüye, sık iğne, yarım trabzan ve ikili trabzan. Ve bunu tekrar edeceğiz. Sıra boyunca sona doğru görüşürüz. Sırayı tamamlamak üzereyim. Sonda 3 tane ilmeğim kaldı. Bir ip alıp sonuncu zincire bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hatırlarsanız tek bir sık iğne ile başladık şurada. Sonunda da tek bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum ve bir sıranın tekrar zaten modelimiz. Baştan başlayacağız. Trabzanın gözüne bir tane sık iğne yapıyorum. Sonraki ilmeğim yine trabzan. Şurası. Batıyorum bir sık iğne, bir yarım trabzan ve bir trabzan. 2 atladım. Üçüncüye batıyorum. Sık iğne, yarım trabzan, trabzan. 2 atladım üçüncüye, yarım trabzan, trabzan. Yine trabzanın gözüne sık iğne, yarım, normal trabzan. Devam edeceğim böyle. Sıra sonunda görüşelim. Sona geldim. Bakın son üçlüyü yaptım. Şu ikiyi atlıyorum üçüncüye, yani ilk sık iğneme batarak bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Sık iğne yaptım yine. Bir sonraki ilmeğe sık iğne, Yarım trabzan ve trabzan. Bu şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi bir sıranın tekrarı. Şu an 67 santim kadar bu battaniye. Benim için ideal çünkü 70'in biraz üstüne çıkacağım. Yeni doğan boy olacak. Dediğim gibi büyük boy yapmak istiyorsanız istediğiniz gibi rahatlıkla büyütebilirsiniz. Ben şimdi bunun boyunu da biraz büyüteceğim ve döneceğim size. Battaniyeyi biraz büyüttüm. Bakın burası başladığım nokta. Şimdi ters tarafındayım. Zaten iki tarafını da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ben burayı ön yüzeyi olarak kullanacağım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Öncelikle tığımı değiştirdim. Bunu söyleyeyim. 5,5 milimetrelik tığ kullanıyorum. 3 zincir çektim. Bunu ilk trabzanım olarak sayıyorum. Hemen bir sonraki ilmekten başlayarak trabzanlar yapacağım. Her ilmeğe bir tane trabzan yapıyorum. Kenarda, pardon, köşede görüşelim. Köşeye geldim. Sonuncu ilmeğime bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı ilmeğe bir tane daha trabzan yapıyorum. Hatırlıyorsanız eğer burada bir sırada trabzan, bir sırada sık iğne ile yapmıştık. Bu trabzanın etrafından iki tane trabzan yapacağız. Sık iğne sırasında da bir tane trabzan yapacağız. 1, 2, sık iğneye batıp üçüncüyü yapıyorum. 1, 2, 3. Devam edelim. Diğer köşede görüşelim. Diğer köşede bakın bu trabzanın etrafından iki tane yaptım trabzanımı. İlk zincirime batıyorum. Bir trabzan, 3 zincir ve bir trabzan daha yapıyorum. Sonra da her zincirime batarak bir tane trabzan yapacağım. Bu şekilde devam edelim. Köşeyi zaten biliyorsunuz. Şuradaki son zincire batarak yapacağız. Bu tarafı da burada göstermiş olduğum gibi yapacağız. Şimdi şu iki tarafı ve bu iki tarafı eşit sayıyla yaparsanız sizin için daha iyi olur. Bence kolay olur yani bir sonraki sıra.
Tamamlayalım, sonunda görüşelim. Sırayı bitiriyorum. Şöyle biraz uzaklaştırayım hafif. Buradaki ilk ilmeğe batarak bir tane trabzan yapacağım. Şuraya iki tane yapmıştım trabzanın etrafından. İlmeğe yaptım bir tane. Dediğim gibi iki taraf eşit oldu. Bir zincir çekiyorum. Burada 3 zincir çekerek şu noktaya birleştirmeyeceğim. Bir zincir çekeceğim. Bir ip aldım. Üçüncü zincire batıyorum. Ve bir yarım trabzanla kapatacağım. İp alıp hepsinden birden çektim. Ve bu şekilde tam köşeden başlayabileceğiz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım. Şimdi bir diğer ipimi alıyorum. Şöyle. Bunun etrafından çalışacağız şimdi. Battım bu boşluğa, bir tane trabzan yaptım. Devam edip bir sonraki ilmeğe bir tane trabzan yapıyorum. Ve bir sonraki ilmeğe bir tane daha. Toplam 4 tane trabzan yaptım. Şu ipi arada düzeltin, böyle çekin ama çok sıkı bir şekilde de çekmeyin. Yani gevşek gevşek şöyle. Bir sonraki göze batıyorum. 1 ve 2 tane trabzan yapıyorum aynı göze. Şimdi bu ikinci trabzanı bakın ilk ikiyi çektim. İkinciyi gri ile tamamlayacağım. Şu ipi şöyle bırakıyorum. Gri ile tamamladım. Şimdi burada çiçek yapacağız. Şimdi bu model için, yani bu çiçekleri yapmak için aslında 5'in katlarında artı 4 tane daha ilmeğimiz olması gerekiyor. Bizim böyle bir sayımız şu an için yok ama bir şekilde ayarlayacağız onu. Burada önemli olan nokta çiçeği çalışırken şu sarı ipin etrafından çalışmamak. Bu ipi bu tarafa doğru bırakın. 2 zincir çekin. Şu V şeklindeki trabzanlarımın etrafından çalışacağım çiçek yapraklarımı. Bir ip aldım. İlk trabzana batıyorum. Buraya bir trabzan yaptım. Bu trabzanımın etrafından. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Bir ip alıp kaydırmayla bağladım. Bu ilk yaprağım.
Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya battım. Bir tane yaprak, yani bir trabzan yaptım ve yaprağımı 2 zincirle tamamlayacağım. Aynı noktaya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Şimdi çeviriyorum. Tabii ben masada çalıştığım için bu biraz sanki zor bir işlemmiş gibi görünüyor ama elinizde öyle olmayacak. Merak etmeyin. Benim ipler birbirlerine dolanıyor. Şimdi aslında hani çevirmeden önce şöyle iki zincir çekseniz daha kolay olur. İki zincirimi çektim, çevirdim gibi düşünün. Buradaki trabzanın etrafından yapacağım iki tane yaprak. Önce bir trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Batıyorum buraya. Bağlıyorum kaydırmayla. Hafifçe sıkıştırıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı trabzanın etrafından bir trabzan. İki zincir çektim ve bağladım. Şimdi 4 tane yaptık. 2 zincir çekiyorum. Bir tane daha yapacağım. Onu da bu iki trabzan arasındaki şu ilmekten yapıyoruz. Ne yapmışım? Bakın burada. Burayı düzeltelim. Sarı ipliğin etrafından yapmışım. Nasıl orada aldıysam ipi. Neyse. Neyse ki kolay. Hemen tekrar yaptım. 2 zincir çekiyorum ve şuraya battım. Bir trabzan, 2 zincir, aynı noktaya batarak bağlıyorum ve sonra bu ipi bırakacağım. Sarı ipimi alacağım. Önce bir zincir çekelim. Şurayı şöyle sıkalım iyice. Ve hemen bir sonraki gözden başlayarak gri'nin de etrafından 4 tane trabzan yapacağım. 3, 4, bir sonrakine 2 tane yapıyorum. Şimdi burada gri ile kapatmadan önce şöyle bir çekin ipinizi, fazlalık kalmayacak şekilde gri ile kapatıyorum. 2 zincir çektim. Hemen döndüm, trabzanımın etrafından bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yere batarak kaydırma yapıyorum. 2 zincir çektim. Trabzan yaptım. 2 zincir çektim.
Kaydırmayla bağlıyorum. 2 zincir çektim. İşimi döndüreceğim burada. Ben tamamını döndürmeyeyim. Şöyle yapayım. 1 ve 2 tane daha yaprak yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Sonuncu yaprağımı da buradan yapıyorum. Bağladıktan sonra griyi attım, sarıyı aldım ve yine 4 trabzan yapıyorum. 5.'ye çift yapacağım ve oraya çiçeğimi yapacağım. Bu şekilde köşeye kadar ilerleyelim. Sonuncuyu da yaptım ve şurada bir tane ilmeğim kaldı. Buraya batıyorum, bir trabzan yapıyorum ve 2 tane de köşeye yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada 4 tane yok. Normalde 4 olması lazımdı. Bu çok önemli değil. Burayı ben böyle bırakacağım. Eğer sonradan bir sıra daha papatya yapacağım diyorsanız burayı da 4'e tamamlasanız iyi olur. Onu nasıl yaparsınız? Şuraya bir tane daha trabzan yaparsınız. Sonra köşeye 2 tane yaparsınız. 4 olur. Ama bu şekilde ise benden farklı bir sayıyla başladıysanız bir yerine burada mesela 3 de kalmış olabilirdi. O zaman da o 3 trabzanı yapın. Sonra 2 tane de buraya 5 tane yaparak tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki sıralarda sadece trabzan yapacağız zaten. Burası fark edilmez. 3 zincir çekiyorum, dönüyorum. 1, 2 trabzan yaptım ve 2 göze de yine ilk gözden başlayarak şuradan trabzan yapıyorum. 5.'ye 1, şöyle aldım gri, 2 zincir çektim ve bunun etrafından yine papatyamı yapacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Köşeleri hep 2 trabzan, 2, 3 zincir, 2 trabzan olarak yapalım. Sonunda görüşelim. Sona geldim ve burada bu sefer 3 tane trabzanım kalmıştı. 3 tane yaptım. Boşluğa da 1, 2 tane yapıyorum. Şu gri ipi buraya kadar getireceğiz. Burada keseceğiz. Bakın yine gri ipin etrafından yaptım. Ya bu çok önemli değil de diğer yerlerde yürüttüğüm için burada da yürüttüm. Sonra burada bir zincir çekiyorum. Doluyorum ipimi. Şu üçüncü zincire batacağım. Aldım ve bir yarım trabzanla kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Ve 4 tane trabzan yapacağım ilmeklerimin üzerinden. 1, 2, 3, 4. Sonra şuraya 2 trabzan yapıp onun etrafından yapmıştık ya. Burada bir ilmeğim var. Bir de burada vardı. Bunu kullandım zaten. Buna bir tane daha trabzan yapacağım. Ve hemen burayı geçip bir sonraki ilmekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4, bir tane de buraya 5. Bunu geçiyorum. İlk ilmekten 1, 2, 3, 4 ve 5. Her iki çiçeğimin arasında 5 tane trabzanım olacak. Köşeye kadar gidiyorum. Sona geldim. Burada bakın 3 tane trabzan yaptım. 3 ilmeğim vardı. 3 tane yaptım. Sonra 2 tane de köşe yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve 2 tane daha yapıyorum köşeye. Sonra ilk trabzandan batarak her ilmeğime bir tane trabzan yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. Son köşedeyim. 2 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve bağlıyorum. Bir zincir çektim ve sık iğneler yapacağım bu sırada. Battım buraya 1, 2 tane sık iğne yaptım ve her bir ilmeğime şöyle bir tane sık iğne yapıyorum. İlerleyelim, köşede görüşürüz. Köşede 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapacağım. Sonrasında da her ilmeğe bir sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Sonunda görüşelim. Ve sona geldiğimde köşeye bu sefer bir tane sık iğne yapıp ipimi keserek düzgün bir şekilde kapatacağım. Bu kapatmayla birlikte sonuncu ilmeğimi de yapmış olacağım.
Şimdi son bir sıra yapacağız. Onun için de yine köşeden ilmekten değil, yani ilmeğin tamamına batmıyorum. Bakın sadece arka ilmeğe batıyorum. İpimi aldım, çektim. Bir sonraki ilmeğin arka ilmeğine batıyorum. İpi alıyorum, kaydırma yapıyorum. Bir sonrakine aldım ipi, kaydırma. Battım, kaydırma. Ve bu şekilde arka ilmeklerden ilerleyerek battaniyenin tamamını döneceğim. Şu noktada görüşelim. Ve sonda yine ipimizi kesip düzgün bir şekilde kapatacağız. Ve ipimizi de saklayıp battaniyemizi bitiriyoruz. Ve bu da son hali. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şirin Örgücü Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hemen aşağıya yorum da bırakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.